Heh. Tamam, geç arabanın içine şimdi. Baş, bas marşa. İstop et. Bir daha bas. Bu yan sanayi benim yanımda getirdiğim. Şimdi çarşamba pazarındayız. Tamam Enver, istop et. Tamam. Bu videoyu bir at. Bu kendi fabrika montaj parçası. Enver bas. İstop et. Bir daha bas. İstop et. Bu kendi fabrika montaj parçası. Şöyle üstten de göstereyim. Enver durdur bunu da. Bu az evvel senden aldığım. Şöyle yaklaştırayım gör. Bak başında on üç yazıyor. Kabartma yazılı Mako. Enver bas bakalım marşa. İstop et. Tekrar bas. Tekrar bas. İstop et. Tekrar bas. Tamam Enver, istop et. Malzeme çalışmıyor değil ama bu Bursa'da Ahmet abinin de başına gelmiş Başlar Oto. Sattıklarında sorun çıkmış hep. Bu zayıf. Çarşamba pazarındayız. Bak şimdi takıyoruz. Arabada tüp de yok. Çekeceksen. Hemen hemen altı aydır da yıkamıyoruz motoru.